Şimdi class tasarımına geri dönüyoruz. Excel'imizde ne vardı? Şunu biraz küçültelim. Bunlar da lazım bize. Şunları şöyle küçültelim. Şunu şöyle küçülteyim. Excel'i de bu tarafa alayım. Şöyle bir de indireyim. Şimdi bu class'ın içinde nelere ihtiyacımız var arkadaşlar? Bakın şöyle önce paketlerde class'ları sınıflandırıyoruz. Yani o aynı benzer class'ları topluyoruz. Burada ne var? Sipariş, ödeme, servis, ürün, sevkiyat, mutfak. Bir de çalışan bilgilerimiz var. Bunları biz sabah iki gruba ayırdık. O da şöyle. Bir tanesi satış. Tabi Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Bir tanesi de üretim dedik. Mesela satışın içinde hangi class'lar olabilir?
Sipariş olabilir.
Sipariş olur. Başka ne olur?
Ödeme olur.
Ödeme olur. Başka? Ürün üretimin içinde olsa daha iyi değil mi? Yani mantıki açıdan baktığınızda satışta mı olması daha iyi, üretimin içinde mi olması daha iyi ürün? Şimdi bunları ilişkili oldukları paketlerin içerisinde toplayacağız. O zaman siz bu paketten hangi class'lara erişebileceğinizi mantıki olarak çıkarabileceksiniz. Şimdi buradan mesela class'a tıklıyoruz oluşturmak için. Daha sonra gelip satışın üzerinde tıklıyoruz. Mesela ne dedik? Sipariş. Daha sonra arkadaşlar bu sipariş seçiliyken Enter'a bastığınızda ya da sağ tıklayıp Open Specification dediğinizde burada class özellikleri geliyor. Burada References kısmı var. Burada arkadaşlar Module Element var. Buraya geliyorsunuz. Buradan neyi seçiyoruz? Sipariş seçiyoruz.
Ödeme olabilir.
Bir daha kısaca alayım. Sipariş seçiyorsunuz, sipariş class'ını. Enter diyorsunuz. Burada bakın References kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Burada Module Element var. Bakın şu yuvarlak artı. Buraya geliyorsunuz. UML'den sipariş sürecini seçiyorsunuz.
Sipariş süreci nerede? Hı? Ayrıntı değil bu ya. Siparişi seçtiniz. Bir saniye. Siparişi tıkladınız. Sipariş Enter'a bastınız. Şu ekran gelmedi mi?
Hocam onu nasıl açıyorduk? Onu yok yok.
Enter'a basıyorsunuz.
Sipariş için.
Bakın burada references var. Bunu bulun. Bu tab'i bulun canım. O tab'i de arayın bulun. Tamam, şurada bakın bir tane yuvarlak, ortada yuvarlak ve artı var. Mouse'u takip edin burayı. Orada bakın add module element diyor. Pop-up'ta. Açıyorsunuz. Ha, sizde şey yoktur. Tamam, sizde şeyler yok. Sipariş use case tasarlamadınız ya. Tamam, siz sadece bu tarafa bakın. Siparişi seçiyorsunuz. Sipariş, ha, biz servis seçmişiz. Sipariş verme. Sipariş vermeyi seçtim. Şimdi burada arkadaşlar description var. Ya da burada aşağıda da görebiliyorsunuz. Description'ı dolduruyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki bu class'ın sipariş verme süreciyle olan ilişkisi şudur. Açıklıyorsunuz. Bu class sipariş verme süreci içerisinde siparişle alakalı şu verileri saklar. Bu hesapları yapar. KDV hesabı, tutar hesabı vesaire. Sipariş verme sürecinin içerisinde başka class'lar da olabilir. Tamam mı? Siz sadece bu şu an sipariş class'ıyla alakalı yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte sipariş verme süreci ile sipariş class'ının ilişkisi.
Şimdi bunu yapabilmemiz için önce onu tasarlamamız
Evet, bunu tamam diyorsunuz. Bunu tasarladıktan sonra arkadaşlar burada işte document'tan işte generate PDF report ya da generate HTML report dediğinizde yazılımcının anlayacağı bir doküman oluşuyor. O dokümanın içerisinde oluşturulacak class'lar, içindeki değişkenler, fonksiyonlar ve sizin açıklamalarınız görünüyor. Buna bağlı kodlama yapılıyor. Şimdi bir bu. Bu sipariş use case'le teker teker ilişkilendireceğiz her şeyi. Arkasından bu modeli ben hocaya gönderdim zaten. Mail attım. Bu modelle birlikte yükleyecek. Yani şu dosya sizin elinizde olacak. Use case elinizde hazır olacak zaten. Daha sonra sipariş seçiliyken bakın şurada documentation kısmı var. Documentation kısmına geliyorsunuz. Documentation kısmında da Açıklama yazabiliyorsunuz. Sipariş class'ı açıklaması. Burada da bu class'ı yazılımcı görebiliyor. Burada yazdığınız açıklamayı. Genelde arkadaşlar bu şu şekilde bakın. Şöyle sekmeli görünüyorsa 3. sekme. Bakın sekmeli ise 3. sekmede. Sizde başta property kısmındadır. 3. sekmeye alıyorsunuz. Ben zaten şu kapalı olduğu için direkt property değil de şuradan documentation'ı açtım. Property şurada. Siparişi oluşturdum. Siparişin içine hangi bilgileri gireceğim? Bakın buraya bir değişken bir şey gireceğim sadece. Add diyorum. Bakın üzerine sağ tıklayıp add attribute diyebiliyorum. Ya da işte Alt Shift A ile ekleyebiliyorum. Attribute değişkenler arkadaşlar. Operation'da fonksiyonlar. Attribute'u ekliyorum. Burada ne olacak attribute? Müşteri. Değil mi? Müşteri attribute'u şuradan attribute'u girip enter yaptığınız zaman ikinci bir attribute çıkar. Escape'e bastığınızda iptal eder. Müşterinin tipi ne? Müşteri değişkeninin tipi ne olacak? Müşteri class'ı olacak değil mi? Müşteri nerede? O da satışın içerisinde. Bir tane daha class oluşturuyorum. Müşteri. Bakın müşteriden sonra iki nokta üst üste koyup bunun tipini müşteri olarak yazdığımda bu müşteri değişkeninin tipi müşteri class'ı olduğunu anlar. Bu bir müşteri nesnesi artık.
Hocam o class yok bende, bulamıyorum.
Müşteri class'ı mı yok?
Yok, class yok burada hani.
Sipariş kutusu var.
Solda şeyde Toolbox'ta yok. Toolbox'ta mı yok?
Yok yani class falan bulamıyorum.
Bakın bu az önce size sunumda gösterdiğim ilişkiler vardı ya. Şurada ne vardı? Heh. Şurada association vardı. İçerme. Aslında sipariş class'ı müşteri içeriyor değil mi? Bunu şöyle de yapabiliriz. Bakın müşteriye tıklarız. Association nerede? Şuradan bakalım. Containment, Generalization, Self Association, Association. Association'da iki türü var. Aggregation, Composition. Aggregation neydi? Açık içermeydi değil mi? Yani paylaşılan içerme. Diğeri paylaşılmayan. Yani aggregation'la bağladığınız zaman siparişin içine sipariş class'ı dışından da siparişin içindeki müşteri görülebilir. Composition'la bağladığınız zaman sipariş class'ı dışından müşteri görünemez. Sadece class'ın içinde tanımladığınız fonksiyonlar görebilir müşteriyi. Siparişin dışından bu görülsün istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Buna göre bağlayacaksınız. Burada aggregation yapalım. Bağlayalım.
Burada zaten o zaman şunu belirtmenize gerek yok. Artık bu değişkeni aggregation'la bağladığınız zaman belirtmenize gerek yok. O zaman bunu kaldırıyorsunuz. Ama şimdilik buna çok detaylı girmeyeyim. Şunu kaldırayım. Arkasından arkadaşlar şeyler var. Miras alma var. Onunla alakalı da küçük bir örnek yapayım. Mesela bizim miras alma neydi? Şurada use case'imizde biz sevkiyat süreci servisin bir şeyiydi, değil mi? Gerçi onu miras almayla yapmak zorunda değiliz de. Onu miras almaya gerçi bu hafta girmeyelim o zaman. Bu da servis ve ödemeyi aggregation'la bağlayacaksınız. Yani içinde değişken olarak bağlayacaksınız. Servisle alakalı şeyler sevkiyatın içinde değişken olacak. Ödemeyle alakalı şeyler de sevkiyatın içinde değişken olacak. Burada extend ettiğimiz zaman bunun özelliklerini buradan kullanacak. Kendisi buna üzerine ek şeyler yazacağız. Yani bunu interface'ler falan oluşturmamız lazım ama o detaya girmeyeceğiz. Basit anlatacağım. Bu şekilde class'ları oluşturduk. İçine değişkenleri yazdık. Başka ne yapacağız? Fonksiyonları tanımlayacağız, değil mi? Operation. Bu ne olacak? İşte tutar hesaplama. Bakın, bu fonksiyona tür vermezseniz void olur. Hani void ile tür vermenin arasındaki farkı anlatmıştım daha önce. Tür veriyoruz biz. Bunun sonucu mesela float olsun veya da double olsun. Bu şekilde giriyorsunuz. Bu şekilde fonksiyonları da oluşturdu. Şimdi arkadaşlar, bunları oluşturduktan sonra müşterinin üzerine tıkladığımızda müşteri için de bakın burada documentation var. Ya da burada müşteriyi sağ tıklayıp Open Specification'dan bu değişkenleri, fonksiyonları da use case'lere bağlıyoruz. Yani müşteri şuradaki, nerede müşteri? İşte buradaki müşteriye bağlıyorum. Bu şekilde use case'e teker teker her şeyi bağlayacaksınız. İlişkisiz bir kod kalmayacak. Her kod süreçte ilişkili olacak. Kodla ilişkilendirilmemiş bir süreçte kalmayacak. Aktör ya da use case kalmayacak. Bunları ilişkilendirdiğimiz zaman class diyagramlarını tasarlamış oluyoruz.